Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, önemli bir video ile karşınızdayız. Videoyu önemli kılan ise içeriğinin Kur'an-ı Kerim olmasıdır. Sözü fazla uzatmadan giriş kısmında yarım saate yakın bir izahta bulunduk. Tekrar edelim. Eğer başarılı olmak istiyorsak, Kur'an-ı Kerim'i anlamak istiyorsak, muvaffak olmak istiyorsak sürekli tekrar edeceğiz ve devam edeceğiz. Evet, derslerimize başlıyoruz. Bismillah diyerek. Öncelikle zamirlerden başlıyoruz. Hiçbir konu diğerinden önemli ve önemsiz değildir. Zamirler ismi işaretlerden, ismi işaretler ismi taftilden, ismi taftil sıfatlardan önemli ve önemsiz değildir. Onun için her bir konu ehemmiyetlidir ve önemlidir. Her bir kelime çok ciddi bir şekilde ehemmiyet vereceğiz, önem vereceğiz ki anlayalım. Öncelikle zamirlerden başlıyoruz. Tabi konuyu işlerken tamamen Kur'an-ı Kerim'den örnekler verdiğimiz için bazen ilk defa duyduğumuz tefsir mahiyetinde bazı konulara değineceğiz. Hem içerik olarak biraz daha dikkatimizi çeker, hem de dinlemiş olacağız. Zamirlerden ene. Biz hep eneyi ben diye biliyoruz. Bir tane benden ene, ene ben demek. Biraz sonra iki tane daha gelecek. Bu da ben demek. İnni ve inneni. Ene rabbuke. Ben senin Rabbinim. Rabbuke değerli arkadaşlar, söylemiştim sürekli. Konular birbirini sürekli destekler. Mesela Rabbuke daha sonraki konularda gelecek. Burada iki tane konu var. Mesela ene işliyoruz. Ene ben demek. Ene ben. Ben. Ben demek. Rabbuke senin Rabbin. Zaten Türkçeleşmiş. Rab. Daha önce anlatmıştık giriş kısmında. Kur'an-ı Kerim'deki kelimelerin, cümlelerin çoğu hayatımızın içerisine artık girmiş bulunuyor. Rabbuke, Rab, ke senin Rabbinim. Ene Rabbuke. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet bu. Senin Rabbinim. İlerideki konularda mesela isim tamamısı gelecek. Senin Rabbin. Veyahut da biraz sonraki derslerde gelecek. Ke seni sana demek. Bunu işleyeceğiz. Ene Rabbuke. Ben senin Rabbinim. Ene hayrun. Bu da Türkçeleşmiş. Ben hayırlıyım. Minhu ondan. Nasıl ki Rabbuke ke seni sana demek. Ke. Ke. Rab biliyoruz. Rab. Ene Rabbuke. Ke senin Rabbinim. Ben senin Rabbim. Ene ben hayrun. Hayırlıyım. Daha hayırlıyım. Türkçeleşmiş. Minhu ondan. Min dendan demek. Min Allah Allah'tan. Min ke senden. Minhu ondan. Hu. Ke nasıl ki seni sana demek. Rabbuke senin Rabbin. Ke şuradaki K harfi senin demek. Hu da onun. Bunu ayrıca işleyeceğiz. Tekrar kalıcı olsun diye söylüyorum. Ene hayrun ben hayırlıyım. Minhu min dendan hu ondan hayırlıyım.
Bunları biraz sonra konuşalım. Ene, ben, ekseru, ekserisi deriz. Çoğunluğu deriz. Çoğunluğu Türkçeleşmiş bu da. Hayır Türkçe, Rab Türkçe. Ene ekseru, ben daha fazlayım, daha çoğum, fazlayım. Minke senden. Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ayet. Mal olarak, dünyevi olarak senden daha büyüğüm, senden daha fazlayım demek. Ekseru, ekserisi deriz. Ben çoğum, fazlayım. Minke senden. Nasıl ki minhu ondan, minke de senden demek. Bakın min birbirini destekliyor. Dikkat edin. Defalarca gelecek bu. Yüzlerce yerde geçer bu. Minke, minhu, minna. Minhu ondan. Min hu onu. Minke, bakın. Rabbuke senin Rabbin. Minke sen. Senden daha fazlayım. Çoğum. Ene ben ekseru. Eksi daha fazlayım. Çoğum. Senden. Ene bu da yüzlerce defa geçer. Uhyi ve umit. İhya ederim değil mi? Ene ben uhyi, ihya ederim. Hayat veririm. Allah kullanıyor bunu. Ve umit ve öldürürüm. İhya ederim, hayat veririm ve umit. Ene Yusuf. Ben Yusuf'um. Hazreti Yusuf. Ve hâzâ ahi. Söylemiştim. İsmi işaretler gelecek mesela bu hâzâ ahi. Mesela benim kardeşim ahi. Rabbuke senin Rabbin. Senin. Minke senden. Ahi. Şuna uzattığı zaman benim oluyor. Ahi. Bu konuyu ayrıca işleyeceğiz. Ene Yusuf. Ben Yusuf. Ve hâzâ bu ahi. Uzattığı zaman benim oluyor. Rabbi benim Rabbim. Ahi kardeşimdir. Hazreti Yusuf söylüyor. Ene Rabbukum. Ben sizin Rabbinizim. Rab aynısı geldi. Ke seni küm sizin. Ene Rabbukum sizin Rabbiniz. Rabbuke senin Rabbinim. Bakın hep birbirini destekleyen konular. 3-5 konu sonra tekrar gelecek bunlar. İsim tamlamasında. Rabbukum sizin Rabbiniz. Rabbuke senin Rabbinim. Min hu hu onu ona min dendan. Harfi cerlerde işleyeceğiz bunları tekrar. Ene uhyi ihya ederim ve umit öldürürüm. Ene Yusuf ben Yusuf ve hâzâ ahi bu kardeşimdir. Ene rabbukum ben Rabbinizim. Şurayı biraz açıklayalım. Ene hayru minhu. Şeytan Cenab-ı Allah varlığı yaratınca bütün cinlere ve insanlara, varlığa, meleklere Hazreti Adem'e secde edin dediğinde şeytan şu sözü kullanıyor. Dikkat edin. Önemli bir şey anlatacağım burada. Ene ben demek. Aslında ben ve benlik ifadesi tasvip edilmeyen güzel bir kelime olarak kullanılmaz. Bakın dikkat edin, enaniyet deriz, benlik deriz. Ene'yi ilk defa kullanan şeytandır. Ene'yi ilk defa varlıkta enaniyeti, benliği ilk defa kullanan kişi, şahıs şeytan.
Bakın o kadar kibirli ki ismi bile kullanmıyor. Minhu. Adem'den demiyor. Ondan zamir kullanıyor. Zamir burada. Ondan ismini bile anmaya değmiyor. İsmini bile anmaya değmez diyor. Ben ilk defa beni kullanan şeytan. Onun için benlik pek tasvip edilmez. Değil mi? Bizim kültürde genelde insanlar ben yaptım, ben ettim, ben olmasaydım olmazdı. Ben seni yetiştirdim, ben büyüttüm, ben besledim. Halbuki bu şirke kapı açan en büyük tehlikelerden birisidir. Değil mi? Şair söylüyor. Yüzde ısrar etme 90 da olur. İnsan dediğin 90 da olur. Sakın büyüklenme, elde neler var. Bir ben varım deme, yoksan da olur. Hatasız dost arayan dosttan da olur. Ben hayırlıyım ondan diyor şeytan. Ene hayrun. İlk defa beni kullanan ben varlıkta Allah'tan başka şeytan, enaniyet onun için çok tehlikeli bir şeydir. Ben olmasaydım şöyle olurdu. Kim bilir sen olmasaydın daha iyi olurdu. Değil mi? Öyle demek lazım. Derslerin arasında böyle şeyler, nüktelerden bahsedeceğiz inşallah. Ene rabbuke, senin Rabbin, ke, senin, minhu, min, işleyeceğiz bunları. Min ke, sen bakın, ke, senin Rabbin, min ke, senden, minhu, min dendan demek, min, ke, seni sana, hu. Bunu işledik. Şuraya geçiyoruz. Ene nasıl ki bendim, inni de bendim arkadaşlar. İnni, muhakkak ki ben demek. Kesinlikle ben. Resulullah, Allah'ın Resulüyüm. İleykum, dikkat edin kaç defa küm geçti. Rabbukum sizin Rabbiniz. İleykum size. Nasıl ki minke senden, dendan, min dendan. Bu da ila, ilallah, Allah'a diyoruz. İlallah, ila, ileykum size gönderilmiş. Daha sonra cümle devam ediyor. İnni muhakkak ki ben, aynı ene gibi. İnni ben Resulullah, Allah'ın Resulüyüm. Bakın bu konu da gelecek. İsim tamlamasında Allah'ın Resulü, Resulullah. İleykum size. İnni ben. Bu da Türkçeleşmiş. La udi'u, la hayır. Bunlar işleyeceğiz. Bizim konumuz bunlar. La udi'u, zayi etmem demek değil mi? Udi'u, Türkçeleşmiş. Amele amilenin, çalışanın karşılığını, çalışmasını zayi etmem. Allah mutlak adildir. İnni ben muhakkak ki fazzaltukum. Bakın bu Türkçeleşmiş. Sizi faziletli kıldım. Bak kum, kum, kum. Rabbukum, sizin Rabbiniz. Kum. İleykum size. Faddaltukum sizi faziletli kıldım. İnni. İnni bu da ben demek. İnni, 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 ene ben. İnni muhakkak ben uzatıyor. Kad ci'tukum bi ayatin min rabbikum. Daha sonra bunu işleyeceğiz. Kad muhakkak demek. Kesinlikle kad ci'tukum size, bakın burada kum gelmiş. Kum, kum. Size getirdim bir ayetin, bir ayet. Min rabbikum, dikkat edin.
Rabbinizden, ileykum size, min rabbikum, rabbukum sizin Rabbiniz. Rabbukum sizin Rabbiniz. Rabbikum sizin Rabbinizden. Bakın bu min dendandı. Rabbinizden, min rabbikum. İnneni, bakın inni nasıl ki ben demek. İnneni de ben demek. Üç tane ben varmış demek. Ene, inni, inneni, lekum. Bakınız kaç tane kum geldi? Siz. Esselamu aleyküm diyoruz. Selam sizin üzerinize olsun diyoruz, değil mi? Günlük hayatta sürekli kullandığımız kelime. Rabkum. İnneni muhakkak lekum size, sizin için. Yani size minhu bakın. Aynısı geldi mi? Geldi. Minhu. Defalarca geçer bu min. Minke, minhu, minna, minni. Minhu ondan. Bakın. Şeytan ne diyordu? Ene hayrun, ben hayırlıyım, daha hayırlı minhu ondan, Adem'den. O kadar çok kibirlenmiş ki artık ismini bile anmaya değmiyor diyor. Kibri onu şeytanlaştırdı. İnneni lekum, ben size minhu ondan, bu Peygamber Efendimiz kullanıyor. Nezirun uyarıcıyım ve beşirun müjdeleciyim. İnneni ben lekum size minhu ondan, aynısı minhu ondan, minhu ondan. Nezirun uyarıcı, beşirun. İnneni, inneni aynı ben. En Allah, Allah diyor. Ben Allah'ım. Tahtamızı çeviriyoruz. Değerli arkadaşlar, bunu tekrar ede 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 sürekli sürekli kalıcı hale gelir. Daha söylemiştik, Kur'an-ı Kerim'in bir diğer ismi de zikir. Sürekli tekrar edilmesi gereken şey demek. Dersler de öyledir. Eğitim de öyledir. Kalıcı. Burada bir nükte anlatayım. Değerli arkadaşlar, dil bilimcilerin yaptığı çalışmalara göre bir çocuk, etrafta çocukları gözlüyorsunuz. Çocuğunuz var, kardeşiniz var, arkadaşlarınız var mahallede. Bakıyorsunuz, görüyorsunuz evde. Bir çocuk bir kelimeyi 250 defa kullandıktan sonra en az ortalama 250 defa kullandıktan sonra onu öğreniyor. Yani bir kitabı açıp, nasıl ki şu anda dil öğrenmede de bir sistem var ama Türkiye'de yanlış kullanılıyor. İşte kelime ezberlemeyle dil öğrenilmez. En saçma bir şeydir. Öğrenilmemesi için bir sistem konulmuş sanki dil, sözlüğü açıp dil öğrenmek. Dil bilimcilere göre bir çocuk bir kelimeyi 250 defa hayatın içerisinde ama peş peşe değil. Mesela kapı diyor, annesi kapı diyor, babası kapı diyor, amcası defalarca belki yüzlerce defa 250'den fazla kapı diyor. Daha sonra çocuk kapıyı öğreniyor. 250 defa bir kelimeyi 250 defa hayatın içerisinde kullanırsak öğrenebiliriz. Ya ben 3 defa 5 defa okudum anlamadım. 250 defa kullanmamışsın demek. En az 250 defa. Kişiye göre değişir. Bazen 300-500 defa. Bu sadece ana dil için değil. Diğer diller için de öyledir. Yabancı bir dil, herhangi bir konu için de öyledir. Bir ilim dalı için de öyledir. Kur'an-ı Kerim anlamak için de öyledir. Yani biz Kur'an-ı Kerim anlamak için 3 sayfa, 5 sayfa çalıştık, 3 saat çalıştık, bir ay çalıştık, anlamadık. Anlaşılmaz tabii. Yani bir konuyu 40 defa, 50 defa, 100 defa okuduk mu? Eskiler ne derlerdi? Et-tekraru ahsen, tekrar iyidir. وَلَوْ كَانَ 180, 180 defa da olsa doğrusu. Onun için söylemiştim dersimizin başında, giriş kısmında Kur'an-ı Kerim'in bir isminde zikir olması manidardır. Tesadüf olamaz.
Onun için sürekli tekrar edeceğiz. Yani bir kelimeyi 250 defa kullanıp ondan sonra hayat içerisinde kullandıktan sonra öğrenebiliyor. Yoksa sözlü açıp ya ben 250 defa şu kelimeyi tekrar edeyim, öğreneyim, öyle değil. Bir gün kullanacaksın. 3 saat sonra, 5 saat sonra, 2 gün sonra, bir hafta sonra 250, 300 defa, 200 defa, ortalama 200-250 defa kullandıktan sonra öğrenebiliyoruz. Onun için bize sürekli tekrar edeceğiz. Tekrar. Ente sen. Ente ve zevcuke. Zevc Türkçeleşmiş. Dediğimiz gibi hayatın içerisine girmiş hepsi bunlar. Hayatımız Kur'an olmuş. Değil mi? Anadolu irfanı dediğimiz bu işte. Ente sen ve zevcuke, bakın ke seni. Senin eşin. Sen ve senin eşin. Hazreti Adem için kullanılıyor. Ente ve zevcuke. Buradaki ke senin, seni, sana, senin demek. Bir ders sonra işleyeceğiz bunu. Sen ve senin eşin. Ente sen el-Vehhab. Allah için Vehhab. Çok verensin. Karşılıksız verensin. El-Vehhab. Kesbi ilim de vehbi ilim var derler. Kesbi ilim çalışırlar kazanır bu. Vehbi mesela Allah tarafından mesela rüya yorumları gibi. İşte böyle Vehhab çalışmadan Allah tarafından verilen sınırsız nimet veren Allah demek El-Vehhab. Ente bakın az önce de gelmiştik. Bundan önceki ders. Ente nezirun sen uyarıcısın. Ente nezirun ve beşirun müjdeleyicisin. Ente nezirun sen. Tenvin çok önemli. İleriki derslerde anlatacağız. Neden tenvin? Nezirun. Ente Hazreti Yusuf kullanıyor bunu. Ente Allah için. Veliyyi benim dostumsun fi dünya ve ahiret devam ediyor. Dünyada ve ahirette benim dostum sensin diyor Hazreti Yusuf Aleyhisselam. Her şey elinin altında olmasına rağmen annesine, babasına kavuşmuş, kardeşine kavuşmuş, dünya olarak en yüksek makamlara gelmiş. Ama yine ne diyor? Allah'ım dünya ve ahirette benim dostum sensin diyor. Ente veliyyi. Dedi ki ahi uzatırsa benim kardeşim olur. Benim ahi benim. Rabbi oradaki ye benim, beni, bana, benim demek. Veliyyi benim dostum, benim. Fi dünya, dünyada ve ahirette benim dostum sensin ente. Ente ve ahuke sen ve kardeşin ahuke. Ahi olsa benim kardeşim uzatırsa. Ahuke sen ve kardeşin. Ente ve ahuke. Bakın zevcuke senin eşin. Ahuke senin kardeşin. Ene de ne demiştik? Ene, inni, inneni. Enni, enneni de olur. Üç tane. Ente de bak. İnneki bu da sen demek. Ente sen, ente sen. Zevcuke sen ve eşin. Ente veliyyi sen benim dostumsun veli. Ente ve ahuk sen ve senin kardeşin. Ahuk. Ahun kardeş demek. Uhuvvet deriz. Değil mi? Ahilik teşkilatı deriz. Ahilik kardeşlik teşkilatı Anadolu'da.
İnneke sen demek. İnneke. Çok geçer. Bunu artık öğreneceğiz. Ala külli şeyin, ala her şey üzerine. Ala külli şey kadir. İnneke sen muhakkak kadirsin. Her şey gücün yeter. Kadirun. Nasıl ki burada ente sen nezirun. Bunu ileride anlatacağız müpteda haberde. Kadirsin. Ne? Her şeye kadir. Ala külli şeyin, her şeye. Her şey üzerinde. Gücün, kuvvetin, kudretin her şey üzerinde tecelli ediyor. Kadirun, kadirsin. İnneke sen, inneke sen, ente gibi aynı. Muhakkak sen. Ya hulukun azimin. Burası sıfat oluyor. Sıfatlar hep birbirine uyar. Hem el takısı almamış. Bunu anlatacağız inşallah. Büyük bir ahlak üzerindesin. Büyük bir yol üzerindesin. Büyük bir ahlak üzerinde. Allah Resulü için kullanıyor. İnneke Kalem suresinde, ilk yine surelerde Allah Resulü'nü desteklemek amacıyla. Hulukun azimin. Herkes onu dışlarken Allah Resulü'nü Allah'ın kendisi hulukun azim. Büyük, azim, huluk, ahlak demek. Büyük ahlak değil mi? Türkçeleşmiş hulukun azim. Azametli deriz bakın. Kullana kullana, tekrar ede ede. İnneke sen, bakın min yine geldi. Minke. Az önceki derste gelmişti. Min, min dendan el murselin peygamberler demek. El mursel peygamber, murselin peygamberler, murselun o da peygamberler demek. Çoğul. Murselin uzattığı zaman peygamberlerden min. Minke senden, minhu ondan, minni benden, minna bizden. Min dendan demek min. Minallah Allah'tan diyoruz ya. İnneke sen le muhakkak demek. Hani kad gibi le. Min den el murselin peygamberlerden. İnneke sen. Bizim konumuz bu aslında. Bunlar da öylesine. İnneke sen ente. Yine bakın. Birbirini desteklemek amacıyla tekit. Es-semi'u el alim. İşiten ve duyansın. Devam ediyoruz. Huve. Zamirleri işleyeceğiz bugün. Huve o. Hayrun. Hayırlıdır. Şeytan da demiş değil mi? Ene hayrun demişti. Minhu. Ondan. Bu da huve o hayrun. Daha hayırlıdır. Mimma yecma'un bunu işlemiz. Bu ileriki konularda bu da çok geçer. Yüzlerce defa Kur'an'da geçer. Yüzlerce. Mimma şeylerden demek. Huve hayrun. O hayırlıdır. Daha hayırlıdır. Huve Allahu. Allah ahadun. Kul huve Allahu hatta geçer. Huve o. Allah ahadun birdir. Ahad. Bakın sayılar. Sayılar konusunu işlerken 5 elma, 7 kalem, 13 defter işlemeyeceğiz. Kur'an-ı Kerim'de geçen sayılar işleyeceğiz sadece. O kadar çok sayı var ki bu konuya girince, bu altyapıyı hazırlamak için araştırma yaparken o kadar çok sayı var ki mesela ahadun.
O birdir. Huve ehadun. Huve o Allah. El azizu el hakimu. Bakın el takısı almış, el takısı almış. El azizu el hakimu. Aziz, hakim. Aziz ne demek değerli arkadaşlar? Allah'ın bir ismidir. Yapmak istediğini hiç kimse engelleyemez. Nasıl ki ezan okurken ne diyoruz? Aziz Allah diyoruz. Ezanda Aziz Allah. Neden Allah'ın Aziz ismini kullanıyoruz? Yani tesadüfi değil tabi. Yapmak istediğini bu ezanları kimse susturamaz. Yani burada sustursanız bir dakika sonra başka yerde okunuyor. Bir dakika sonra başka. Dünya kürevi şeklinde olduğu için küre şeklinde her an, her saniye dünyanın her yerinde ezan okunur. Her saniye 24 saat. Onun için hiçbir zaman hiç kimse engelleyemez. Onun için El Aziz. O azizdir. Yapmak istediğini kimse engelleyemez. Hiçbir güç ve kuvvet engel olamaz. El Hakim hikmetlidir. Hakim. Yasin vel Kur'anul Hakim. Yasin ey insan. Hikmet dolu Kur'an'a yemin ederim ki. Ne demek hikmet dolu Kur'an? Her şeyi hikmetlidir. Hikmet demek her o anda faydasını göremiyoruz, anlayamıyoruz. Zararını görsek bile ileride faydasını büyük büyük faydasını insan görebilir. Deme şunun için böyle diyor ya Erzurumlu şair Alvarlı Efe. Deme şunun için böyle. Bak sonuna sabreyle. Yerincedir ol öyle. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Yani neden bu böyle diye sorgulamak düşmez değil mi insan? El Hakim, hikmet sahibidir. Faydasını insan aceleci olduğu için hemen faydasını görmek ister. Halbuki El Aziz El Hakim, hikmet sahibidir ve yapmak istediğini hiç kimse engelleyemez. Huve, o, ellezî yakbal tevbete. Şimdi çok karışık gibi geliyor değil mi bu da? 4-5 ders sonra bunu ne kadar kolay ve basit bir şekilde çevirebileceğinizi göreceksiniz. Ellezî huve ellezî şoki buki diye çevrilir. Öyle yapmayacağız biz. Yakbalu dikkat edin arkadaşlar. Yakbalu Türkçeleşmiş. Kabul eder. Ellezî yakbalu fiil gelir. Ellezî yakbalu. Kabul eden. Ellezî halaka. Yaratan. Ellezî qara'e. Okuyan. Ellezî ketebe. Yazan. Bu kadar basit. Ellezî yakbalu. Tevbe. Bakın tevbeyi kabul eden odur. Yakbalu. Ellezî yakbalu. Kabul eden. Buraya en ana veriyoruz. En an. Kabul eden. Et tevbete tevbeyi.
İnnehu bak huve o, huve o. İnnehu bu da o demek. Nasıl ki ente sen, inneke sen, inneke sen. İnnehu o. La Kur'anun kerim. Şerefli bir Kur'an'dır. Le kesinlikle demek. Burada da gelmişti. Bakın burada gelmiş. Bunu öğrenelim. Kesinlikle. İnneke Yasin suresine geçer. İnneke muhakkak sen kesinlikle. Bak burada da kesinlik var. Burada le minel dendan değil mi? Mine, min dendan, minke senden, minha ondan, minhu ondan, minni benden, minna bizden. Bunu işleyeceğiz. Min dendan anlam verir. Min Allah, Allah'tan. Min murselin peygamberlerdensin. Kesinlikle le. Bu da lekum. Le Kur'anun kerim. İnnehu o le Kur'anun kerim. Şerefli bir Kur'an'dır. Kerim insan eli değmemiş demek. Hem kerim. Melekler de dokunamıyor işte. Yani sadece Allah'a ait. İnnehu muhakkak o. O, o. Lekum sizin, sizin için. Küm. Daha önce de geçti. Aduvun mubin. Bu şeytan için kullanılır. Adu düşman, mubin apaçık bir düşmandır. Bu sıfat olduğu için ayrılmaz sıfatlar. Bunu işleyeceğiz Allah'ın izniyle. Aduvun mubin. Ayan beyan deriz. Mubin. Apaçık bir düşmandır sizin için. O şeytan. İnnehu o semi'un karibun. İşiticidir. Karibun yakın. Yakındır. Karib akrabadan gelir. Karib yakın. Değerli arkadaşlar, işte in ente sen, inneke de sen. Huve o, innehu da hu. Ene ben, inni, inneni, bunlar da ben demek. Biraz sonraki dersimizde devam edeceğiz inşallah. Dediğimiz gibi sadece ve sadece tekrar edeceğiz. Çok çok tekrar edeceğiz değerli arkadaşlar.